Who's next? Good luck, I'm a huge fan.
Yakın zamanda vizyona girecek Deadpool and Wolverine ve yeni gelecek birçok Marvel filmindeki en büyük sorunlardan biri filmlerin fan service olmasından şikayet eden insanlar olmasıydı. Bu videoda değineceğim konu ise filmlerin fan service olması kötü bir şey mi, sinemayı nasıl etkiler ve en önemlisi de fan servis filmler gerçekten de büyük bir sorun mu, bunları açıklamak istiyorum. Şimdiye kadar Marvel dışında fan servis filmler yapan birçok sinema şirketi vardı. Hatta daha yeni vizyona giren Çılgın Hırsız dört filminde bile fan servis sahneler kullanarak insanların ilgisini çekmeye çalışmışlar. Ancak bu işi Marvel kadar abartan bir tek Star Wars vardı, o kadar. Evet, The Flash filmiyle D C de bunu denemişti ama başaramadı ve evren sonlandı. Aslında biz bu bahsettiğim sorunu zamanında No Way Home filmi vizyona girdiğinde zaten yaşamıştık. Spider-Man No Way Home seyir zevki olan bir film olsa da özensiz ve kolay bir senaryoyla hazırlanmış bir filmdi. Filmde sırf Tobey ve Andrew Garfield geri döndü diye bu tür detayları görmezden gelmek zorunda kalmıştık. Çünkü o dönem filmi izleyenler filmin etkisinde kalmışlardı. Tobey ve Andrew geri döndü, daha ne istiyorsunuz, yeter ki geri dönsünler diyordunuz, size de film beğendiremiyoruz diyenler falan vardı. Ancak üzerinden zaman geçtikten ve çoklu evren kavramı normalleştikten sonra birçok kişi No Way Home'un aslında çok da iyi bir film olmadığını söylemeye başladı. Ancak maalesef ki No Way Home'un başarılı olmasının etkilerini uzun bir süre kadar daha görmeye devam edeceğiz. Çünkü Marvel başta olmak üzere birçok sinema şirketi filmlerinde fan service detaylar kullanmaya özen gösteriyor. No Way Home'un saçmalığı ve kolay senaryo kullandığı konu şuydu. Koskoca çoklu evrende birbirinden farklı karakterler gelebilecekken neden sadece bizim izlediğimiz eski filmlerdeki karakterler geldi ki? Filmde çok fazla karakter göstererek aslında bunlar da geldi ama siz görmediniz diyebilirlerdi. Tabii çok da fazla bütçe harcamayalım, biz zaten istenilen karakterleri getirdik dedikleri için bu tür detaylara yer vermemişlerdi. Ayrıca No Way Home'un sonu da oldu bittiye gelmişti ve hala son sahneyi düzenlemek için Sony yeni filmler çekmeye devam ediyor. Sony No Way Home'da elde ettiği gişe başarısından sonra Tobey ve Andrew Garfield'ı kullanarak yeni filmler çekmek istiyordu. Ve burada önemli olan asıl konu şu ki Sony'nin ya da Marvel'ın önem verdiği şey artık hikaye ya da konu bağlantısı değil. İnsanlar bu karakterler filmde olsun istiyorlar mı? O zaman biz de bu karakterleri getirelim ve filmimiz daha çok izlensin, daha çok beğenilsin diye düşünmeye başladılar. Peki haklılar mı? Maalesef ki haklılar. M C U'nun en sevilen filmleri arasına girmese de ben Captain America The Winter Soldier filmini diğer bütün filmlerden daha çok seviyorum. Filmde çok büyük fan service detaylar yoktu ama hikayesi, sahneleri ve müzikleri gerçekten çok iyiydi. Şimdi ise yeni gelecek Marvel filmlerine bakıyoruz ve büyük bir çoğunluğu fan service yapımlar olacak. İşte bu durumda sadık Marvel izleyicisi şunu bilmek istiyor. No Way Home'da yaşadığımız durumları bu filmlerde de yaşayacak mıyız? Şimdi şöyle bir durum var ki Deadpool ve Wolverine çok sevilen karakterler. Adamlar yirmi dört yılı aşkın süredir filmler çekiyorlar ve kitleleri oldukça büyük bir kesime hitap ediyor.
Yani şöyle düşünün arkadaşlar, Hugh Jackman benim yaşımdan daha uzun süredir Wolverine'i canlandırıyordu. Deadpool ve Wolverine filminin senaryosu kötü olursa, süreklilik hataları yapılırsa elbette bunlar konuşulacaktır. Ancak filmde beklediği karakterleri gören insanlar filmi övecek ve filmi eleştiren insanlara toksiklik yapacaklar. Yani maalesef ki fanservice filmler yüzünden insanlar filmleri objektif şekilde eleştirmiyorlar. Dolayısıyla fanservice'in kötü tarafı aslında buydu. Ama olaya şu açıdan baktığımızda biz burada çizgi roman filmleri izliyoruz. Bunlar zaten gişe filmleri ve amaçları filmlerini vizyona sokup kazanabildikleri kadar çok para kazanmak. Yani istedikleri şey zaten sizlere bir şey katmak değil ki. Burada amaçları sizlere keyifli vakit geçirtmek olduğu için amaçlarına ulaşacaklar mı? Evet, ulaşacaklar. Çünkü zaten bu filme gidecek olan insanlar bu ikisini izlemek için gidiyorlar. Yani herhangi bir hikaye beklentisi yok. Fragmanlarda ya da teaserlarda hiçbir ekstra karakteri göstermediler ve neredeyse büyük bir çoğunluğu filmi izleyenlere sürpriz olacak. Film amacına ulaşacak, izleyen insanları eğlendirecek ve keyifli vakit geçirmelerini sağlayacak. Zaten No Way Home'un yaptığı şey de tam olarak buydu. İşte bu noktada aslında fan service filmlerin sinema açısından çok da kötü olmadığını, hatta fayda sağladığını düşünebilirsiniz. Çünkü gişe hasılatı artacak, sinemalar tekrar canlanacak ve zaten amaçları da tam olarak bu. Ama fan service'in kötü tarafı ne oldu derseniz de asla eski Marvel tadında çok iyi senaryolara sahip olan filmler üzerinde çalışmayacaklar. İstenilen ve beklenen karakterleri getirdikleri filmler çekecekler ve bu şekilde devam edecekler. Zaten M C U'nun sonlanmasına çok az kaldı ama son filmleri bile aslında tamamen fan service olacak. Avengers beş ve Avengers Secret Wars filmlerini biz neden bekliyoruz? Çünkü beklediğimiz karakterler gelecek. İnsanlar evren nasıl sonlanacak ya da neler olacak diye merak etmiyorlar. Bekledikleri karakterler gelecek mi, bunu görmek istiyorlar. Bu noktada şunu da söylemem gerekiyor ki Deadpool and Wolverine filmi fan service olsa da bence güzel bir hikayesi ve senaryosu olacak. Çünkü burada X-Men'lere bağlanan bir hikaye izleyeceğiz. No Way Home'u fan service yaparken aslında en büyük sorunlardan biri de buydu. Çünkü No Way Home'un devamı için yeni bir Spider-Man projesi planlamamışlardı. M C U Spider-Man serisi bir üçlemeydi ve No Way Home son film olarak diğer filme referans vermiyordu. Dolayısıyla No Way Home küreselde milyar dolarlar kadar gişe hasılatı yapsa da aslında hiçbir şekilde faydası olmadı. Bu yüzden hikaye yarım yamalak işlendi. Ama Deadpool ve Wolverine filmi M C U, Secret Wars ve X-Men'e bağlanacağı için böyle bir şansı olmayacak. Bu yüzden film sadece fanlara değil aynı zamanda sinematik evrene de hizmet edecek. Ama Avengers Secret Wars filmi için aynısını söyleyemeyeceğim. Çünkü Secret Wars'un bir tane sürpriz film dışında devamı olmayacak. Secret Wars'ta fan service yaparak insanlara bütün istediğiniz kahramanları topluyoruz, aralarında geçecek olan komik diyalogları merak ediyorsanız sizleri de sinemaya bekleriz diyecekler. Yani demek istediğim şey şu, her ne kadar sinematik evreni takip edenler ve eski Marvel'daki gibi detayları arayanlar için kötü bir süreç olsa da aslında fan service filmler amacına ulaşıyor. Eski Marvel filmlerinde yapılan göndermelerden bahsettiğimiz binlerce videomuz var. Adamlar kurgusal evrenlerde detaylara yer veriyorlardı ama her şey çığırından çıkmaya başladığında artık eskisi gibi şeyler göremiyoruz. Dolayısıyla fanservice olayından mağdur olanlar aslında yine fanlar oluyor.
Mesela iki bin yirmi beş yılında Spider-Man dört filmi gelecek ve filmde Tobey ile Andrew Garfield'ı tekrardan kullanacaklar. Ama bu karakterleri hikayeye hizmet etmek için kullanmayacaklar. Sadece Sony bu şekilde daha çok kişinin filmi izleyeceğini düşünüyor. Ve buna karşı Marvel yani Kevin Feige de diyor ki biz sokak seviyesi karakterleri birleştirmek istiyoruz, çoklu evren konusu işlemeyeceğiz. İşte bu durum fanservice'in doğurduğu en büyük kaoslardan bir tanesiydi. Çünkü iki şirket ortak filmleri için anlaşamıyordu. Yani biri hikayeye hizmet ederim derken diğeri fanlara hizmet ederim diyordu. Ama sizlere sormak istiyorum. Fanlara hizmet etmek için sinematik evrenin hikayesini ilerletmek mi daha mantıklı yoksa sadece istenen oyuncuları getirmek mi mantıklı? Ben olsam ikisini de birden yapmaya çalışırdım ama bu sefer de konu çok dağılacak ve film izleyiciye hiçbir şey katmadan bitecek. Mesela Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmi de aslında fan service sahnelere sahipti. İnsanları çok etkilememiş olsa da bazı karakterleri tekrardan görmek güzeldi. Ama izlemiş olduğumuz bu Illuminati sahnesi filmin hikayesine hizmet ediyordu. Yine de bu film M C U için neredeyse hiçbir gelişim sunmadı. Strange Wanda ile savaştı, Wanda kendini yok etti ve her şey bitti. Ama devam filmlerinde bu filmde yaşanan olayların sonucunu gösterecekler. No Way Home filmi de aynısını yapmıştı ve yine devam filmlerinde bu filmde yaşanan olayların sonucunu gösterecekler. Ama burada asıl sorun ne biliyor musunuz? Onlar da bize ne göstereceklerini hala bilmiyorlar. No Way Home'un senaryosu yazıldığında devam filmleri için hiçbir şey düşünmediler ve bir şey açıklamayı planlamıyorlardı. Eğer böyle bir planları olsaydı filmin post-credits sahnesinde Tobey kendi evrenine giderdi ve bir bakardı ki kimse onu hatırlamıyor. Aynı şekilde Andrew Garfield kendi evrenine giderdi ve bir bakardı ki onu da kimse hatırlamıyor. İşte sonra ne olacaktı? No Way Home'u izleyen insanlar devam filmlerini merak edeceklerdi. Eğer bu noktada eski Marvel olsaydı böyle bir post-credits sahnesi koyardı. Alın size No Way Home için on numara post-credits sahnesi önerisi. Ama adamların böyle bir planı yoktu ki hayranlar filmi izledikten sonra Andrew ve Tobey'e ne olduğunu sorunca şimdi yeni filmlerde anlatmak istiyorlar. Ama bu noktada post-credits sahnesine Andrew ve Tobey'i koymadıkları için No Way Home'u izleyen insanları elde etmeyi başaramadılar. Peki eski Marvel'da böyle bir şey var mıydı? The Avengers filminin post-credits sahnesinde Thanos'u gördük. Age of Ultron'un post-credits sahnesinde de yine Thanos'u gördük. Ve nihayet üçüncü filmde Thanos'un kendisi ortaya çıktı. Adamlar devam filmini planladıkları için post-credits sahnesinde diğer filmlere zemin hazırlıyorlardı. İşte bu yüzden diyoruz ki fan service filmler çekilirken hikayenin önünü arkasını düşünmüyorlar. No Way Home ilk planlandığında gerçekten de Tobey ve Andrew Garfield'ın istenmediğini ve hikayeye sonradan eklendiğini biliyorsunuzdur. Yani Kevin Feige açık ve net şekilde onları istemediğini söylemiş. Sadece villainlarla filmi çekeceklerdi ve Venom Spider-Man'e yardımcı olacaktı. Hatta Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde bile bir sürü karakter daha sonra tekrar değiştirildi. Ve ayrıca Multiverse of Madness'ın senaryosu da değiştirilmişti.
Çok tutarsız fanservice'ler kullanmak için hikayeyi sürekli değiştiriyorlar ve gelen giden karakterlerin hikayelerini bir türlü önemsemiyorlar. İşte bence fanservice'in en büyük sorunu da tam olarak bu. Tabii konuyla ilgili herkesin farklı fikirleri ya da düşünceleri olabilir. Ama benim düşüncem bu şekildeydi. Yine söylüyorum, Deadpool and Wolverine filmini bu filmlerden ayrı tutuyorum. Şu an sizlere bu olayın sadece Marvel tarafında yaşananlarından bahsediyorum. Ama Marvel dışında fanservice kullanan başka seriler de var. Mesela Hobbit ya da Star Wars gibi serilerde de aslında bolca fanservice görmüştük. Ama bu bahsettiğimiz filmlerde yapılan fanservice Marvel kadar ön planda değildi. Marvel'ın aksine sadece gönderme yapacak cinsten detaylar vardı. Tabii daha sonra Star Wars bu işi biraz fazla abarttı. Ama bu noktada şunu söyleyebiliriz ki fanservice hikayeyi ele geçirecek kadar uçan iki seri var. Bir Marvel, diğeri de Star Wars. Ve bu yüzden yeni filmlerini bir türlü kimse sevemiyor. Bu durumda son olarak şundan bahsedelim dostlar. Fanservice hikayeyi ele geçirecek ve içine edecek duruma geldiyse kesinlikle kötü bir şey. Filmin ne kadar izlendiğinin ya da ne kadar kazandığının bir önemi yok. Mesela Ready Player One filmini düşünün. Bu film tam anlamıyla bir fan servis. Film birçok şeyi yerinde ve güzel kullanıyor. Fan servis olayını hikayeye güzel bir şekilde yedirmeyi başarmışlar ve hikayeyi etkileyen herhangi bir durum yok. İşte bu tür fan servis filmlerde olması gerektiği gibi ve sinemaya hizmet eden yapımlar. Çünkü hikayeye dahil edilen fan servis karakterler hikayenin geri planında kalıyorlar. Bu ve bunun gibi diğer bütün sinemada izlediğimiz fan servis filmleri de aynı şekilde sınıflandırabilirsiniz. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.